Günaydın arkadaşlar. Bugün sizinle böyle ben sabah saatleri olsun. Saat şu an dokuz civarı. Sabah saatleri olduğu için günaydın diye açtım. Siz hangi saatte izliyorsunuz bilmiyorum ama bugün sizinle bir dolap düzenleme videosu çekeceğim. Çünkü oğlum şurada uyumak istiyormuş, şu kısımda. O yüzden o kısımda uyumak istediği için de şey yaptı. Anne ben burada uyuyacağım dedi ve bütün eşyalarımı attı. Bu, e, ve ben de o eşyaları düzenleyip koyacaktım. E, bunu sizinle yapmaya karar verdim. Çünkü tek başıma yapınca biraz da sıkılıyorum haliyle bir şeyler. Biraz da böyle size e, yaz kombinleri ve hani yaz elbiseleri vesaire gö- göstermek istedim. Biraz böyle içiniz ısınsın diye. Çünkü benim elbiselerimi gördüğüm zaman, yani genelde aldığım elbiselerimde böyle şey tercih ediyorum. E, baktığımda böyle içim ısınsın. Ondan sonra böyle cıvıl cıvıl olsun vesaire tercih ederek alıyorum. Belki siz de öyle alıyorsunuzdur bilmiyorum ama yani e, o yüzden size bunu göstermek istiyorum. Bakalım sizin de içiniz ısınacak mı? Bu arada beğendiğiniz elbiseler olursa bana yazabilirsiniz. Eğer o elbiseyi çok sevmiyorsam ya da çok böyle hani e, anım, hikayem vesaire yoksa size verebilirim. E, beğendiğiniz elbiseleri tekrar sorabilirsiniz altta yorum olarak. E, çünkü çok elbise olduğu için teker teker markalarını vesaire modellerini çok inceleyemeyeceğiz. O yüzden de beraber, yani siz bana sorun mesela şu ikinci elbise e, hangi model, ne, nerenin vesaire gibi, e, hangi markanın gibi sorarsanız onları cevaplarım. Bulabilirseniz bulursunuz. Bilmiyorum. Linkini bulamam. Çünkü internetten almadım. Hepsini mağazadan falan aldım gidip. Ee, ama hani mesela marka marka söylersem gidip bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Yeni sezon mu, eski sezon mu vesaire biraz bazı şeyler karışabilir. Birkaç mağaza ek, e, hariç. Bakalım. Şimdi e, öncelikle ne yapıyorsun canım? Git konuş onlarla hadi. Hırlayarak geliyor ya Rabbim. Sevimli kedim. Biraz bu tarafa getirseydim daha iyi olurdu. Şöyle bir elbisem var. Ee, önce burada, şurada toplayacağız. Yatağın üstünde toplayacağız. Sonra onları asacağız. Bu elbise şöyle pembe bir elbise. Şöyle mini boylarda bir elbise bence. Yani çok tatlı tonu falan. Yani bedeni de large'mış. Bunun bedeni ama çok e, bu arada bazı bedenler küçük oluyor. Mesela bu large gibi değil bakın. Small gibi bir şey yani. Medium bile değil. Efendim anne.
Anne bir şey söyleyeyim.
Ne oldu?
Anne. Başım
Evet, e, bazı ürünler yani e, medium gibi oluyor ama gerçekte medium gibi çıkmıyor vesaire, böyle şeyler oluyor. Biliyorsunuzdur siz de. Şimdi e, şey göstereyim size. Tekrar bir elbise, çiçekli bir elbise bu da. Hmm, şöyle göstereyim. Kom Gerçi lookbook yapmıştım, bununla çekmiştim. Şurası çok açık, yani açık derken çok açık değil de ben biraz sokakta, yani dışarıda yürürken biraz rahatsız olduğum için önümü kapattım. <laughs> Aşırı açık değil yani, herkesin normal giyeceği düzeydi ama ben biraz rahatsız oldum. Arda öyle kapatma, kapatırsın, şu an kaydediyor.
Şuraya basıyorsun.
Ay oraya basınca kapanıyor, kapanıyor.
Kapanıyor anladım.
Ha, sen bunları katla, ben sana askı vereyim, sen onları as, olur mu? Şöyle göstereyim önünü. Çok açık değil. Arda şöyle bir elbise. Bu da e, Koton'un elbisesi. Yandan fermuarı var. Bu arada o yani çoğun yani şey, her bedene uyabilecek bir elbise. Çok böyle şey değil. Yani zayıflara da uyuyor. Kilo hafif toplara da uyuyor. Arda oraya atma. Buradakileri at. Tamam, buradakileri at. Oradakileri atma.
Bakayım da içine ne bakayım.
Ne attın?
Değil mi?
Şöyle bir e, yine elbise var.
Telefon alanı. Vay, telefon çekimi. Beş. I C var.
Bu da böyle bir e, gece elbisesi gibi.
Beş. Smarta. Beş. Oyna. Süpürge. Moskova boyu.
Evet.
Moskova boyu.
Şöyle bir e,
Moskova boyu.
gömlek var.
Süpürge.
Hmm.
İşte süpürgesi.
doksanlar gömleği gibi.
Ama sıkı.
Şöyle bir elbisem var arkadaşlar. Bu da böyle uzun bir elbise. Ee, bu elbise de şu arkası çapraz uzun. Ben beline kemer yaptım ki biraz böyle belden otursun diye.
Sabe!
Kedi mi saklanmış? Arda öyle.
Arda öyle vurma. Şöyle bir elbisem var yine. Bu da Zara'nın olması gerekiyor. Şöyle beyaz bir elbise. Mini. Evet. Ee, bu da çok giymedim. Yani giymiyorum. Ama güzel bir elbise. Yani şu an benim e, bu, aslında bu elbiselerin çoğunu ben e, bu yaz aldım. Birkaç tane eski yazdan çok beğendiğim kıyafetler var. Bu da gömlek arkadaşlar. Düz beyaz gömlek.
Takım arkadaşları.
E, kotların alt üstüne işte askılı tişörtlerle, body'lerle falan üstüne de gömlek giymeyi çok seviyorum.
Soğuk. Soğuk.
Bu da gömlek yine koton bir gömlek. Arda onları oraya koy. Heh. Bu da yine kırmızı koton bir gömlek. Oraya koy yine. Ee, fatura o mesajı gelmiş. Tamam, şimdi birikimim faturalar atamıyorum. <laughs> Bu oldu. Evet, şimdi bu da ee,
Teyze aradı ama şey halı geldi.
şöyle bir elbise. Evet. Midi boy bir elbise arkadaşlar. Böyle, bu da burası böyle. Yine şile bezi. Oraya koyar da şöyle bir tişört. Yıldız desenli. Arda bunu da koy.
Bu ne yasak yasak.
İçine böyle croplarla falan giyebilirsiniz.
Orada var var.
Evet ve yine şöyle bir elbise. Arda yırtma. Arda yırtma. Niye yırttın? Al bu telefonu çevir al. Kalk telefonu çevir kalk. Uf. Hı.
Ben
Şimdi bu da böyle bir e, gömlek elbise gibi, böyle kumaş gömlek elbise gibi ama üstü böyle mavi. Bu da güzel gayet. Ee, başka şöyle mezuniyet elbisem var.
yatıyor.
Onu da göstereyim. Onu göstereceğiz Arda. Birazdan göstereceğiz onu. Al bunu götür, al bunu götür.
Evet.
O taraftakileri buraya üstüne koy. O taraftakileri bunun üstüne koy. Çünkü dağılmasın yapacağız. Askıya asacağız hadi anne. Şöyle bir, e, bu da böyle bir eski lise mezuniyet elbisem. Arda yine neyin çabasında acaba? Lise mezuniyeti elbisem dedim. Şöyle bu da bir e, yine muhtemelen bu Addax'ındır. Şöyle bir penye elbisem. Buralarında vatkalar var.
Ne yaptın yine Arda? O ne? Aa, o ne annem? Ben tekrar oraya attıklarını buraya koyup size tekrar göstereceğim. Durdurup da şunları tamamlayayım. Şöyle çiçek. Bak prenses elbisesi gördün mü? Şöyle bir e, çiçekli tulumum var arkadaşlar.
Pe prens. Ay.
Cepli.
Ay.
Bu da He and Me'nin tulumu.
Bu.
He and Me'de böyle bol bol çiçekli tulumlar vardır.
Ve. Bu.
Bu arada bu birazcık e, kısa olduğu için yani ben şöyle dantel yapmıştım kendim. Kendi kendime yaptım yani. Evde yaptım. Terziye yaptırmadım. Öyle söyleyeyim. <coughs> Ee, şöyle bir beyaz tişörtüm var. Arda acaba ne yapmaya çalışıyorsun? Bu ne oğlum? Ne yaptın yine ya? Ay vallahi bu dolabı ben düzenliyorum. Arda indiriyor. Ben düzenliyorum. Arda indiriyor. Sana ben nasıl yetişeceğim acaba?
Ben.
Şöyle bir beyaz tişörtüm var. Biraz hızlı gösterdim çünkü çok var. Şöyle bir e, çiçekli e, tulumum var. Şöyle ya, kenarları şeyle. Bu da L C Waikiki'nin tulumu arkadaşlar. Kısa mini bir tulum. Çok güzel ama görün, giyince çok güzel duruyor. Tamam. Ee, şöyle bir elbisem var. Bunları da daha hiç giymedim biliyor musunuz? Gerçekten bir video çekerken giymiştim mezuniyet makyajı diye size. Hiç giymediğim elbiseler yani. Niye giymiyorum acaba? Arda oturur musun? Tamam tamam. Arda bak izliyorlar. İzliyorlar, yapma. <laughs> Ya çok yoruluyorum. Evet şöyle bir elbise bu da. Böyle video çekerken giymiştim ama çok göstermemiştim. Tül üstü şöyle bir elbise. Kırmızı gece elbisesi. Ee, devam edelim. Şöyle bir e, yine mavi bebe mavi, bebe mavisi diyorlar. Bebe mavi. Birisi bir e, hem şile bezi hem de şifon bir bluz var.
Sabit.
Böyle şeyleri çok seviyorum. Çünkü bebe mavisi bana çok yakışıyor.
Güzel.
Turkcell mi? Tamam. Şimdi e, bir de böyle bir e, beyaz pantolonum var arkadaşlar. Şöyle yüksek bel beyaz pantolon. Oğlum ne yaptın acaba? Onları da mı attın? Tamam atsın atsın. Atma. Geri getireceğim de olsa. Evet. Şöyle bir e, şile bezi yine. Beyaz bir elbisem var.
Şu altları kola oldu. Beyazları yıkayacağım. Topluyorum beyazları. Ne giydim bu yaz, giydim yine onu. Şöyle bir e, tulumum var sarı.
Yemek. Ya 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 ya.
Böyle tulumlar böyle gözüktüğüne bakmayın. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Yani edinin. Bakın şurasına fonten yapmışım. Edinmek istiyorsanız edinin çünkü hiç, yani ben de acaba güzel olacak mı olmayacak mı diye çok e, kararsız kalmıştım. Ama güzel duruyor ve e, giyince çok şık duruyor arkadaşlar. <laughs> Hayata karşı bakışım. Arda bir şey diyorum. Arda. Arda sen o, o attıklarını buraya koyar mısın? Şuraya koy. Şuraya koy. Onları da göstertelim. Olur mu? Hadi aferin benim oğluma. Benim oğlum çok akıllıymış. Çok tatlıymış. Heh. Koy buraya, aferin. Heh. Ama göstermediklerim bunu gösterdim. Göstermedik. Ha, evet onları tamam gösterdiklerimi gösterdim. Tamam şimdi. Şöyle bir e, yine şile bezi bir elbisem var. Şöyle bir de detayı var. Strapless. Şu şekilde uzun.
Ben bunu yiyeceğim bunları değil mi?
Evet anneciğim.
Oh.
Ne oldu? İyi misin? Düştün mü? Ne oldu? Düştün mü? Bir şey olmaz. Orada düşmekten bir şey olmaz. Şöyle bir e, beyaz e, atlet.
Oh.
Aşkım bu senin.
İ.
Şöyle yine şile bezi bir elbisem var. Şöyle göstereyim. Şöyle şile bezi bir elbisem var. Yine bu şekilde. Ee, şöyle uzun. Kenarları yırtmaçlı. Şu şekilde yakası var. Bunları yıkayacağım tekrar. Beyazları toplayıp yıkayacağım. Çok biraz fazla beyaz olmasını bekliyorum. Çünkü az var. Kirlenmiş beyaz giydim. Hep Arda ile beyazları giyiyorum ve ne oluyor? Dışarı beraber çıkıyoruz. Beraber geziyoruz sürekli. Ee, şöyle hani kola dökülüyor, kahve dökülüyor. Ben Arda'ya bakmak için sürekli uyanık yedide kalktığım için sabahın erken saatlerinde kahveyle uyanıyorum. Gün içinde kahve içmeden uykum geliyor ve onun enerjisine yetişemediğim için de sürekli üstüme kahve döküyorum, kola döküyorum vesaire. Sağ olsun. Teşekkür ederim Arda'cığım. Büyüyünce bunları hatırla, tamam mı? Annene neler yaptığını hatırlarsın inşallah. Geç hatırlamıyor ki, ben küçüklüğüm çoğunu hatırlayamıyorum. Şöyle bir tulumum var. Yine Şöyle bebek mavisi, içinde şortlu bir tulum. Evet, devam edelim. Aa, dıt dıt. Hı, koydun mu hepsini oraya annem? Hepsini koydun mu bir tane? Tamam ama saçımı çekme ne olur, çok acıyor. Ay saçım kaşıdı. Arda yapma. Arda bak bir şey söyleyeyim mi? Bu da şu beyaz e, pantolon göstermiştim. Onun kemeri. Arda aferin. O göstermediklerimi koy. Göster. Arda öyle yapma. Hayır. Arda hayır yapma. Arda yapma. Evet, devam ediyoruz. Ee, şöyle bir blazer ceketim var. Yine kenarları tüllü. Bayağı bir uzun yıllardır bende. Çok giymiyorum. Birkaç kere giydim ama güzel bir ceket. Evet, devam edelim. Bu şöyle bir tulumum var. Yine. Şöyle e, şurasını çıkartmış kardeşim. Şöyle bir tulum. Yine saks mavisi. Başka <coughs> dur Arda şunu da göstertelim. Şöyle bir e, elbisem var yine. Çok giyemediysem de tül, ben böyle direkt çıkmıyorum da tül gömlek falan giyiyorum üstüne ama yine de biraz açık oluyor.
Lastik.
Şöyle bir elbise, şöyle göstereyim. Yazın falan böyle Çeşme, Alaçatı, Bodrum tarzı tatil yerlerinde giyilebilecek elbiseler. Dur arada bakayım başka, onu da ver, onu da göstereyim. Şunu ver göstereyim.
Ne?
Pembeyi ver. Kırmızı çiçekli.
Heh.
Zor. Devam edelim. Şu şekilde bir beyaz e, tişörtüm, yani şey bluzum var. Yine penye. Böyle dantelli buraları. Çok güzel kokuyor. Şöyle bir e, tekrardan bir Arda yapma. Şile bezi bir elbisem var. Şile bezi şöyle mini.
Ay, ay.
Seviyorum. Evet, e, devam edersek.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba canım. Şöyle bir e, tekrardan bir yine şile bezi böyle pembe bir e, elbisem var. Şu şekilde burası böyle.
Tamam, kaşık dedim. Hoşça kalın.
Bu da benim için.
Gerçek şile bezi. Şöyle e... Arda yapma. Çok ses oğlum, çok ses. Neyse ona gönderme yapmayayım yok. Şöyle e, bir elbisem var yeşil, tekrar böyle arkası strapless, arkası böyle. Boyundan bağlamalı diyelim. Şöyle yine bir tulumum var.
Merhaba. Sebe!
Değil mi? Ba- bacakları bol paçaymış. Aa, biraz.
Annesi.
Efendim anneciğim.
Şey, minik yavrularım nerede?
Minik yavruların mı?
Bebek kedi. Bebek kedi.
Salon, salondalar.
Kurabiye. Kurabiye getirir misin?
Tamam, getireceğim minik yavrularını. Orada mı bakacaksın?
Aa, evet, olmuştu.
Şöyle bir tulumum var tekrar. Tamam bitti Arda, az kaldı. Tamam getireceğim. Heh.
Minik yavrularımı getir. Bye.
Yine şöyle bir e, kargo pantolon pantolonum var.
Anne! Anne!
Efendim.
Kurabiye getir.
Tamam getireceğim kurabiyeyi. Kurabiye bizim kedimiz, yavru kedimiz. Birinin adını kurabiye, birinin adını gofret koyduk. Gofreti Arda koydu, kurabiyeyi biz koyduk. Neyse bu kadar.
Ama kurabiye istiyorum.
Tamam anneciğim, o senin minik yavrun, tamam. Bir ara dedi ki bana, benim dedi karnım ağrıdı dedi. Ee, şu anda dört yaşında bu arada. Karnım ağrıdı anne dedi. Bebeği almış bebek gibi. Bak anne diyor, bu bebek diyor kucağıma alıp. Ondan sonra benim de dört, e, ya benim karnım ağrıdı dedi işte. Ben bunu dedi hastaneye gittim doğurdum bak bebek dedi. E, e, e yapıyor.
E.
Erkek olmanın sonunda, erkek olmanın dışında bir sorun yok. Bir de Arda kurabiye kedi. Sen insansın, tamam mı? Bu da böyle bir e, crop top, crop. Güzel ama böyle ayar, ayarlanabiliyor tekrar. Ay benim oğlum. Şöyle bir e, yine bir tişörtüm var. <coughs> Yine şöyle bir crop tarzı bir tişörtüm var. Bermane. Bakayım başka.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çamaşır makinemiz hazır.
Küçük bir YouTuber yetişiyor. <laughs> Arda ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, şimdi ben e, bu videoyu şöyle size elbiselerimi vesaire gösterdim dedim. Dolabımı düzenleyeceğim. Çıkardım hepsini. Yani düzenleyeceğim derken asacağım, askıya asıp asacağım inşallah. Arda ile başarılı olursam.
Gerçekten benim bir şekilde e, yani bu çocuğu dışarı çıkartıp anneme asmasını ya da kardeşime asmasını söylemem gerekiyor ama yapmazlar.
Anne burada çıkabilir miyim? Burada sıkıştım.
Kendinize iyi bakın. E, görüşmek üzere.
Çıkabilir miyim anne?
Umarım beğenmişsinizdir kıyafetlerimi, elbiselerimi. İşte dediğim gibi be bir dakika, bir saniye sonra çıkartacağım seni. Tam bir saniye. Evet, e, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım e, böyle dolap düzenlerken falan da yani daha iyi düzen, yani çeker, asarken falan bir video çekebilirim. Kendinize iyi bakın. Biraz böyle kıyafetlerim de şuraya sığanlar bu arkadaşlar, sadece bu kıyafetler zaten. Diğer kıyafetlerim hep hurçlarda falan. Yani çok giymediklerimi çıkartmıyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, görüşmek üzere. Ben, e, lütfen videoma abone olun. on altı abone nedir? Çok az. Biraz yorum yapın, beğeni yapın. Ee, lütfen. <laughs> Yani kendinize iyi bakın. Ben böyle video çekiyorum. Tekrar yine video çekmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere. Ee, şöyle göstereyim.
Diyorum.
Görüşürüz. Arda'ya, şu an Arda'da aklım. Ne işler karıştırıyor yine.
Kaçmıştı.
Anne olmak zor ama gülüşü yeter.
Bu beyaz da. Bay bay.